Herkese selamlar, ben Ömer. Bugünkü videoda nasıl ücretli kanalları, hatta Netflix, Pluto T V, artık ne bileyim Amazon Prime, çeşitli uygulamaları nasıl ücretsiz izleyebileceksiniz onu göstereceğim. Öncelikle uygulamanın adı bu. Hemen gördüğünüz, hemen videodan çıkmayın. Çünkü çok ayrı, çok ince bir ayarı var. Hemen uygulamaya giriyoruz. Bakın geçen videoda Netflix videosunu düzgün dinlememişler. Sonra dislike atmışlar. Düzgün dinleyenler de like atmış. Hatta yorumlarda yaptım demiş. Bakın uygulamaya girdik. Artıya basıyoruz. Burada U R L yaz kısma huhu nokta to yazıyoruz. Devama basıyoruz. Ana ekran geldi gördüğünüz üzere. Buradakiler bizi ilgilendirmez. Çünkü burada Netflix, Pluto T V artık çeşitli platformların dizileri burada yer alıyor. Bize televizyon kanallarına bakmak için bu ortadaki kutuya tıklıyoruz ve linkimize tekrardan basıyoruz. Ardından burada birçok dünyadaki tüm kanallar çıkıyor ama bize önemli olan gruba gelip ardından Türkiye seçeneğini seçmek. Buradaki kanallar paralı ve parasız olmak üzere yer alıyor. Herkesin bildiği National Geographic var. O bildiğiniz üzere paralı. Hemen şöyle National Geographic'e doğru gidiyorum. Evet. Tıklıyorum. Yükleniyor. Bakın görüyorsunuz çalışıyor.
Onlar için geçerli olan bizim için de geçerli.
Şu an sansürlü. Hatta oynatayım biraz.
Gezegen bizim
Diğer kanallar var mesela. Ne var mesela bakalım. Ülkemizde paralı olarak History var mesela. Hemen onu da göstereyim.
Satacaksın. yüz elli dolar bir şey
Bakın bu da çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Şunu söyleyeyim. Bakın bu uygulama yasal olarak indirilebiliyor ancak bunlar ücretli kanal olduğu için bunların sorumluluğu size kalmış. Yani korsan yoldan sayılır mı? Bence sayılmaz. Çünkü uygulama indiriyoruz. Bir web sitesine girdiğimiz falan yok. Yani bu App Store'dan da onay aldığına göre bence bir sorun yok. Ancak yine sorumluluk size kalmıştır. Sorumluluğu ben üstüme almıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.